Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz tavuklu nohutlu pilav. beş su bardağı pirinç kullanmış olacağız. bir adet bütün tavuk göğsünü kullanacağız. Derisini falan hiç ayırmadan iki su bardağı nohut kullanacağız. Şimdi pirincimizin üzerine kaynatılmış olduğumuz suyu ilave edelim. Pirincimizi bir süre suda bekletmemiz gerekiyor. Pirinçlerimiz suda bekleye dursun. Biz tavuğumuzu haşlamaya bırakalım arkadaşlar. Bir su bardağı üzerine su ekleyeceğiz. Yeteri kadar tuz ve tavuğumuzu haşlamaya bırakacağız. Tenceremizi ocağa aldık. İçine yeteri kadar yağ koydum ve sıcak suda bekletip suyunu süzmüş olduğum pirinçlerin içine ilave edeceğiz. Kavurmaya başlayacağım. Arada sırada karıştıra karıştıra pilavımızı kavuruyoruz güzel bir şekilde. Kavurmuş olduğumuz pirinçlerin üzerine haşlanmış nohutlarımızı ilave ediyoruz. Güzel bir pilav yapmak istiyorsanız eğer arkadaşlar, pilavınızı çok güzel kavurmanız gerekiyor. Önemli bir püf noktası bu. Bunu da sizinle paylaşayım. Üzerine haşlamış olduğum tavuğun suyunu ilave edeceğim. Yeteri kadar tuz ve üzerini geçecek kadar kaynar su.
Kapağını kapatıp altını kısıp pişmeye bırakıyoruz. Pilavımız suyunu tamamen çekti arkadaşlar. Şimdi altını kapatıp ve dinlenmeye bırakacağım. Pilavımız yeterince dinlendi. Şimdi servisini yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tane tane bir pilav olmuş. Bir maşallahınızı alırım artık. Pilavımı değerlendirecek olursanız arkadaşlar on üzerinden bana kaç verirsiniz acaba? Yorumlarınıza yazarsanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.